İran İslam Devrimi. Yıllardır neredeyse tüm nükleer konu başlıklarında, savaşlarda, ekonomik krizlerde ismini duyduğumuz İran son zamanlarda İsrail'e olan tartışmalarıyla ve aralarındaki çatışmayla gündemde. Peki nedir bu İran İslam Devrimi? Her şey 2. Dünya Savaşı'nda başladı. İngilizler ve Sovyetler İran'ı işgal etmişti. Tahttan düşen kralın yerine ise oğlu Muhammed Şah Pehlevi geçti. O sırada ise İran halkı baskılardan bıkmış ve özgürlüğe hasret kalmıştı. Yeni Şah'tan tek ümitleri bir tutam özgürlük ve daha güçlü bir ülkeydi. Fakat yeni kralın halkı hayal kırıklığına uğratması fazla uzun sürmedi. Petrol kaynakları İngilizlerin elindeydi. Batı'ya karşı bir başkaldırış bekleyen halk, onlara daha ılımlı yaklaşan Muhammed Şah'ı görünce eyvah demişlerdi. Bu da yetmezmiş gibi İran'daki İngilizler zenginlik içinde yaşarken İranlılar yoksullukla mücadele etmek zorundaydı. Ülkede İngilizlere karşı pozitif bir ayrımcılık vardı ve İranlılar bir kenara itilmişti sanki. Şah'ın kendi halkına önem vermediği düşünülüyordu. Şah'ın yanı sıra ülkede halk tarafından seçilmiş Muhammed Musaddık adında bir başbakan da mevcuttu. Muhammed Musaddık, Şah'tan hoşnutsuzdu, kendi halkının bu denli kenara itilmesi onu rahatsız ediyordu. Ülkedeki İngiliz kapitalizmine karşı mücadele vermeyi kendine dava edinmişti. Musaddık, halkının gözünde bir kurtarıcı olarak görünüyordu. Bu olay tabii ki de İngiltere'yi ve Amerika'yı tedirgin etti ve Muhammed Musaddık görevinden ihraç edilerek tutuklandı. Onu desteklemeyi bırakın adını anmak bile yasaklandı. Halk daha da yoksullaşıyordu. Amerika ve İngiltere'den talimat alarak ülkeyi yöneten Şah çok lüks bir hayatın içindeydi. Pahalı kıyafetleri ve lüks takılarıyla sürekli partiler düzenliyordu. 1963 yılında Şah modernleşme amacı güden reformlar düzenledi ve bu yeniliklere Beyaz Devrim adını verdi. Ancak bu yenilikler ülkenin zenginlerini ve din adamlarını rahatsız etti. Zenginler eskisi gibi zengin değildi, din adamları ise İran kültürünün ve dini değerlerin beyaz devrim ile yok edildiğini söylüyordu. Şah'ı vatansever olmamakla suçlayan dini liderlerin sayısı gitgide artıyordu. Ve bu dini liderler arasında en sert tepkiyi veren kişi ise Ayetullah Hümeyni'ydi. Kendisi İran'ın en önemli ve en çok takipçisi olan din adamlarından birisiydi ve Beyaz Devrim'in ardından protesto gösterileri düzenlemeye başladı. Bunun üzerine Şah'ın emriyle tutuklandı. Hümeyni o kadar popülerdi ki tüm İran bu olayı konuşuyordu. Yandaşları bu tutuklamaya çok öfkelenmişti ve bu sebeple protestoların sayısı daha fazla arttı.
Halkın desteği de Hümeyni'nin yanındaydı. Gelen tepkilerden sonra ise Hümeyni, Şah tarafından Irak'a sürgün gönderildi. Yıllar içinde ekonomi gayet iyi seviyelere geldi. Bu Şah'a özgüven sağladı. Ülkedeki muhalefete karşı sert yaptırımlarını arttırdı. Komünistlere ve kendisine karşı gelen tarikat üyelerine işkenceler yaptırıyordu. Dış ülkelere sattığı petrole ise %15 zam yaparak Batı ülkelerinin ekonomisine büyük bir darbe vurdu. Komünizmi bir tehlike olarak görüyordu ve din adamlarını komünistlere karşı desteklemeye başladı. Komünizm ile mücadele etmeleri için din adamlarına maddi ve manevi desteklerini arttırdı fakat sürgünde olan Hümeyni, Irak'tan Şah'a karşı muhalefetine devam etmekteydi. Halkın büyük bir kısmı ise Hümeyni tarafında yer almaya başladı. İran'da eylem artıyordu ve bu eylemleri bastırmak için polisler sert uygulamalarda bulunuyordu. O sıralarda ülkenin gideri gelirinden daha yüksek seviyelere çıktı. Bu da İran ekonomisinin 1977 yılında çökmesine sebep oldu. Doğal olarak Hümeyni'ye destek artmıştı. Söylemleri artık daha çok destek görüyor ve İran'da daha çok yayılıyordu. Hümeyni'nin ses kayıtları camilerden dinletilmeye başlandı. Artık halk Hümeyni'yi Şah'a karşı alternatif bir lider olarak görüyordu. Hümeyni ise bu durumdan hoşnut olarak izindekilere yeni bir İslam Cumhuriyeti kuracağız diye sesleniyordu. Şah bu durumu endişeyle takip ederken bir makale yayınladı. Bu makalesinde Hümeyni'yi İranlı olmayan bir İngiliz ajanı olmakla itham etti. Bu yazıyla halkını yanına çekebileceğini düşünen Şah büyük bir yanılgıya düştü. Çünkü bu yazıdan sonra asıl büyük eylemler başladı. İran'ın tüm şehirlerinde yıllar boyunca devam edecek eylemler oluştu. 1978'de bir sinemada büyük bir yangın çıktı ve bu yangında 400 kişi hayatını kaybetti. Din adamları bu yangını Şah'ın ajanlarının çıkardığını, Şah ise bu yangının din adamlarının çıkardığını savundu ve bu olay eylemlerin daha da şiddetlenmesine yol açtı. Sokaklar Şah'ın ölümünü isteyen sloganlarla yankılanıyordu. Psikolojisi bu durumu daha fazla kaldıramadı ve 1978'de ülkeden kaçtı. Halk artık 16 yıldır sürgünde olan Hümeyni'yi İran'a bekliyordu ve 2 hafta sonra Hümeyni Paris'ten uçağa binip İran'a indi. İran'da sevinçle karşılandı. Sürgünden sonraki İran topraklarına attığı ilk adım. İran devrimine de bir adımdı. İlk olarak bir başbakan atadı ve sonrasında devrim düşmanı olarak gördüğü kişileri hapse attırdı, kimileri idam edildi, kimileri ise sürgüne yollandı. İslam mahkemeleri kuruldu ve bu mahkemelerde kendilerine muhalif olanların idam kararları çıkıyordu. Her gün gazetelerde idam edilenlerin fotoğrafları yayınlanıyordu.
1 Nisan 1979 tarihinde yapılan halk oylamasıyla İran İslam Cumhuriyeti ilan edilirken yeni rejim Şah Muhammed Pehlevi'nin gıyabında idam cezası verdi. Kadınlara kapanma zorunluluğu geldi. Eğitim sistemini değiştirmek için üniversiteler 2 yıl boyunca kapatıldı. İran birçok ülke tarafından izole edildi. Devrik Şah bir süre Mısır, Fas, Bahamalar ve Meksika'yı dolaşırken yakalandığı pankreas kanserinin tedavisi için 22 Ekim 1979'da da Amerika'ya gitti. İran'da hükümetin desteklediği militan gruplar Amerikan Büyükelçiliğini basarak 52 Amerikalıyı rehin aldı. Rehinelere karşılık Muhammed Rıza Pehlevi'nin İran'a iade edilmesini istediler. Bu isteğin Amerika ve Amerikan yönetimince kabul edilmemesine rağmen Şah, Amerika'dan ayrılarak önce Panama'ya ardından Enver Sedat'ın çağrısı üzerine Kahire'ye geçti. 27 Temmuz 1980'de de prostat kanserine bağlı olarak hayatını kaybetti. İran'da yeni bir anayasa kabul edilirken Hümeyni ülkenin dini lideri seçildi. İran tarihinde yeni bir çağ başlatan Hümeyni ise 3 Haziran 1989'da 86 yaşındayken hayatını kaybetti. Kimilerine göre bu gelen liderlerin Amerika'nın piyonları olarak görülüyor. Hangi lider gelirse gelsin şu bir gerçek ki İran halkı baskılardan ve liderlerinden sıkılmış durumda. Şu anda İran İsrail'le büyük bir çatışma içinde. Kimi görüşe göre başta da dediğimiz gibi İran'ı Amerika'nın kuklası olarak gören kesim, İran'ın Amerika'nın Orta Doğu'da çıkaracağı bir savaş yüzünden kullanıldığını düşünüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.